Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle katı yağ kullanmadan margarinsiz, tereyağsız, sıvı yağ ile yapabileceğiniz en güzel kandil simidi tarifini paylaşacağım. Tarifimiz için karıştırma kasesine bir yumurta artı bir yumurtanın sarısını koyuyorum. Akını üzeri için ayırıyorum. 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağını da ekliyorum, çırpıyorum. Daha sonra 2 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Yoğurdun katı kısmından olmasına dikkat edelim. 1 tatlı kaşığı mahlep, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz ekliyorum ve çırpıyorum. 1 su bardağı mısır nişastasını ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırptık. Şimdi üzerine 1,5 su bardağı un ekliyorum ve unu tüm tariflerimizde olduğu gibi eleyerek kontrollü ekliyoruz. Yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü, unun kalitesi gibi nedenlerden dolayı, hatta bu tarifte yoğurt da kullandık. Yoğurdun sululuk oranıyla da alakalı un miktarı farklılık gösterecektir. Lütfen birden eklemeyin. Yavaş yavaş ekleyin. Hamurunuz parçalanmasın, dağılmasın. Un fazla geldiği zaman katılaşıyor ve hamuru toparlamak zor oluyor. Kontrollü ekleyin. Yavaş yavaş yoğurun hamurunuzu. Ben de 1,5 su bardağı unu ekledim. Daha sonra 1 yemek kaşığı daha un ekledim. Hamurun aldığı kıvama göre bu şekilde yoğurmaya devam ettim. Üzerine 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 yemek kaşığı sirkeyi de ekliyorum. Hamuru kolay yoğurabilmek için ilk önce spatula ile toparlıyorum. Daha sonra elimle yoğuruyorum. Görmüş olduğunuz gibi yumuşak kıvamlı ve yağlı bir hamur elde ettim. Şimdi hamuru 15 dakika buzdolabında dinlendireceğim. Özellikle yağlı bir hamur olduğu için dinlenmesi iyi olacaktır. Aynı zamanda şekil verirken de elimizin ısısıyla hamur yumuşayacaktır ve daha fazla yağlı hissettirecektir. Bu sebeple hamuru mutlaka dinlendirelim. Şekil vermemiz açısından da daha kolay olacaktır. Evet, hamurumuzu dinlendirdik. Biraz daha kıvam aldı. Şimdi hamura şekil verebiliriz. Hamurdan parçalar kopartıyorum. Avucumun içerisinde yuvarlıyorum. Daha sonra uzun ince bir çubuk haline getiriyorum ve iki kenarını birleştirip simit şeklini veriyorum. İlk önce yumurta akına, daha sonra da bolca susama buluyorum. Kurabiye hamuru bitene kadar tüm kurabiyeleri aynı şekilde şekil veriyorum. İsterseniz bir zemin üzerinde ileri geri yaparak uzun ince çubuk şeklini verebilirsiniz. İsterseniz hamuru avucunuzun içerisinde de inceltebilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz.
Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Özellikle yapmış olduğunuz yorumlar, beğeniler, paylaşımlar videomun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlıyor. Bana destek olmak için yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı görüş veya öneride bulunabilirsiniz. Beni nerelerden izliyorsunuz, hangi şehirlerden takip ediyorsunuz paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilir, bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Kurabiyeleri hazırladık. Şimdi ön ısıtma yapmadan 170 derece fırında yaklaşık 20-25 dakika arasında kontrollü bir şekilde pişirelim. Her fırın ayarı farklılık gösterebilir, mutlaka kontrollü olalım. Kurabiyeler az pişerse yumuşak olur, çok pişerse sert olur. 17-18. dakikadan sonra kontrollü bir şekilde pişirmeye devam edelim. Kurabiyelerimiz pişti. Tam kıvamında çok güzel oldular. Katı yağ kullanmadan margarinsiz, tereyağsız, sıvı yağ ile evde yapabileceğiniz ağızda dağılan kıyır kıyır nefis bir kandil simidi hazırladık. Ekonomik ve lezzetli bir tarif, denemenizi tavsiye ederim. Herkese şimdiden hayırlı kandiller diliyorum. Deneyeceklere afiyet olsun. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.